Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyicilerimiz, sevgili Gökberk Demirci'nin güzel hayranları, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yakışıklı karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci, Yemin dizisinin başrol oyuncusundan gelen en güzel fotolarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Umarım yakışıklı oyuncumuzun güzel karelerini siz de beğenirsiniz. Özel hayatında da Özge Yağız'la aşk yaşayan yakışıklı oyuncumuzun en güzel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım siz de Gökberk Demirci'den gelen en güzel fotolarımızı siz de beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.